Bugün arkadaşlar dükkan ziyareti yaptım. Emrah'ın dükkanına geldim. Bakalım Emrah'ın dükkanında neler var.
Pazarında.
Eskici bit pazarında, evet. Bayağı güzel cihazlar var. Mac'ler var. Burada. Şöyle açalım. Şu tarafa doğru. Şöyle Samsung'un fotoğraf makineleri var. Ondan sonra powerbank'lar var. Xiaomi'nin powerbank'leri var. <clears throat> MacBook Pro var burada, bakın. Kaç inç Emrah bu? Ne bu? Özellikleri ne ki acaba bunun?
Ya o öbür taraftan çek. Ucundan çek.
Yok, çevirdim çevirdim.
Hı.
Heh. Hmm.
Basıyor.
Emrah, bunu alacak olanlara tavsiye eder misin bu bilgisayarı?
Tabii tavsiye ederiz. Kurumsal makine. Arkasını sök tak. Oraları birleştir.
Değil mi?
Evet. Ee, güzel makine.
Bütün işini görür değil mi? i beş işlemci zaten bu.
Ya bütün işleri görür.
Orta ayarda, orta ayarda.
Orta ayarlı. Yani ders çalışmalık, iş yeri. Öyle bir makine yani.
Bu cihazın özellikleri ne?
i dokuz iki bin seksen Ti on altı RAM.
Canavar yani.
O canavarlıktan çıktı. Orta ejderha oldu. <laughs> Çünkü beyefendi bu saatte
Burada da bir tane powerbank var. Anker'in powerbank'i arkadaşlar, gayet iyi bir powerbank'tir. Tavsiye ederim. Geç Emrah.
geçmeyecek.
Evet. Bu da dükkan sahibi. Maşuk. Değil mi adamı? Konuş, bir şeyler söyle. Bir şeyler söyle. Hadi bakalım. Burada tamirlik cihazlar var. Mercek var. Eski, eskici pazarında Emrah'ın dükkanını ziyaret ettim arkadaşlar. Bugün bit pazarına gidemedim ama yine Emrah, bu ekranın özellikleri ne bunun?
Aa, kutusu orada.
Arkadaşlar L G Ultra Wide monitör var bakın. Almak isteyenler Emrah'tan Eskici Pazarı Merkez Teknoloji'den alabilir. Fiyatlar gayet makul.
on üç milyar sıfırı yedi bin beş yüz lira.
Evet. yedi bin beş yüz T L diyor. on üç bin T L'ymiş normalde sıfırı. yedi bin beş yüz T L diyor.
üç K.
üç K. Arkadaşlar bu dükkanda her şey var. Vay be. Eski bir kamera bile var yani burada. Arkadaşlar bu da Sagat'ın. Evet. Bu da mini bilgisayar. Bunun özelliği atom işlemcili.
Ben koydum, gel. Kaç para? Yok. On, o beşlik yok, onluk var.
Asus'unmuş. Mini bilgisayar böyle.